Kalple Allah arasındaki perdenin ne olduğunu ve kalbin bunlardan ne suretle kurtulduğunu ya da kurtulabileceğini anlatıyorum. Ee, bu e, videomda. Allah'ı seven e, salih e, kulları için her şeyden evvel en lüzumlu ve en önemli olan şudur ki dünyadan ve onun her şeyinden, yani Allah'tan gayrı olan her şeyden yüz çevirip her tedbir ve arzudan vazgeçip bütün günahlarından, şehvetlerinden tövbe etmek ve bu yola Cenab-ı Hakk'ın huzuruna varmaktır. Çünkü Allah Kur'an-ı Kerim'inde ey iman edenler, e, İnananların tövbesi gibi siz de Allah'a tövbe edin. Çünkü Allah tövbe edenleri ve temiz olanları sever buyurmuşlardır. Ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hadis-i şeriflerinde e, şöyle buyuruyor. Günahtan tövbe eden hiç günahı olmayan kimse gibidir. Tövbe eden kimse Cenab-ı Hakk'ın dostudur. Madem ki bir kul koma ölüm haline varmamıştır, o ne zaman tövbe ederse Allah onun tövbesini kabul eder buyurmuşlardır. Tövbe hakkında birçok e, hadis-i şerif vardır aslında. Burada videoyu kısa tutmam gerektiği için hepsini paylaşamam tabii ki de ama önemli olanlarını sizinle paylaşacağım. Allah'ın Allah'ın hidayet ve inayet ettiği kimseye bir işaret kafi gelir ve Hazreti Ömer radıyallahu anh'a buyurmuştur ki, kalbim Rabbimi görmüştür. Bu saadete erişmek isteyen ve yüksek kemal derecelerinde ilerlemeyi dileyen kimse evvela tövbe kapısından girip bütün günahlarından tövbe etmelidir. Burada Hazreti Ömer radıyallahu anh'a e, Efendimizin kalbim Rabbimi görmüştür e, demesinin e, azıcık an, anlamını açmak istiyorum. İnsanın kalbi Allah'ın e, rahmetini hisseder. Eğer Allah'a yakın, yakınlaşmışsa ya da Allah yakınlığını almışsa onun e, kalbinde zuhur eder, yani hissettirir kendini. Bunu kendim bizzat yaşadığım için, yani bu, bu hissi, bu duyguları kendim e, yaşadığım için size e, anlatmak istedim. Tabii ki o büyüklerin e, e, o büyüklerin e, refiğine, yani derecesine yetişmek mümkün değil. Fakat e, gerçekten Allah'ın e, sevdiği kullarının kalbinde e, kendini hissettirdiğini anlatmaya çalışıyorum. Allah hepsinden razı olsun, tüm Ehl-i Beyt'ten.
Sonsuz salat ve selam Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem peygamberimize ve tüm al ve ashabına ve tüm ehli beytine olsun. İcma-i ümmete göre hemen tövbe etmek vaciptir. Çünkü yasak edilen şeyleri terk etmek ve emredilenleri devamlı yapmak da vaciptir. Eğer sen kendi nefsine insaf ve şefkat gözüyle baksan, bu tövbe etmek ihtiyacını yeme ve içme ihtiyacından üstün görürsün. Çünkü sendeki günah işleme ve şehvet meyli kalbinin sevgiline, yani Allah'ın Allah'a karşı mahcup duruma sokmuştur. Halbuki kul ile yaratıcısı arasındaki yetmiş perdenin en büyüğü ve en yoğunlusu günahlar perdesidir. Gerçi diğer perdeleri de kaldırmak lazımdır. Halbuki e, e, evet, lakin onlar nuranidir ve onlarla bile e, görmek kulun şanındandır. Çünkü o perde ki kalbe günahlarla geril, gerilir. Bu senin ile istediğin yani Allah arasında bulunan kalın bir duvara benzer. Bunlar varken ne istediğin zatı görür ne de eserlerini bulursun. Lakin nurani perdeler camlara benzer. Azı ile istenen görünür, çoğu ile kaybolursa da duvara benzemez ve onunla kıyaslanmaz. Çünkü şekli bilinir. Nitekim madde gözle bu suretle görünür. Kezalık basiret yani kalp gözü onunla kıyaslanır. Eğer kalp gözü kapanmış ve günahların karanlığıyla örtülmüşse gayb yani görünmeyen nurlarını gör, görmekten uzaklaşır ve böylece o, o huzur ve taatten mahrum kalır ve yasak edilen şeyleri yapmaktan üzülmeyip yani yasaklardan yasakları e, işlemekten, günahları işlemekten üzülmeyip aksine sevinir. Eğer o kimse günahlarının hepsinden tövbe ederse onun kalp gözünden karanlık perde açılır, kalkar. Sonra o boynu bükük pişman bir halde terbiye ve edeple huzura giderek yaptığından utanırsa o anda kendisine perdeler görünür ki bunlar onun cennet lezzetlerine iltifatıdır ve hal ve hallere, makamlara, tecelliyata, görünürlere, kerametlere itibarıdır ve kendisinin yaptığı salih amellere dayanması ve güvenmesidir. Çünkü, çünkü bu kimse öyle zanneder ki amellerle ita, amellerle taat ve ibadet benim adetimdir. Sonra zikir yapmanın ve Allah'ı düşünmenin sonucu olarak bu perdeler sıyrılır, kalkar ve o zaman Allah'ın lütuf ve inayetlerini görür ve şimdiye kadar şükür yapmadı, şükür yapmadaki, şükür yapmadaki pardon, eksikliklerini anlar ve o zaman görür ki veren de alan da zarar ve faydayı sağlayan da Cenab-ı Hak imiş ve Allah bir kuluna iyilik ihsan et, etmeyi murad etse ona takva ve ibadet elbisesini giydirip süsler ve üstün derecelere çıkarıp huzuruna girmeye yakışır bir hale sokar ve yine görür ki gerçi kul kendi fiillerinin failidir. Yaptıklarını kendisi yapmıştır fakat onun elinden ne hayır gelir ne de şer. Belki edip eyleyen hep o yaratıcı imiş. İşte o kimsenin gönlü bu keşifle buluşla gafletten uyanır ve o anda duyduğu sevinç ve lezzet içinde kendini Allah'ın huzurunda ona kavuşmuş sanır. Eğer o, eğer o müşahede ise e, görüşe, yani o müşahedeye, görüşe nail olduktan sonra Allah'ın lütuflarıyla kendini haram ve kötülüklerden koruyabildiyse o kimse elbette ki bu korunma sayesinde hak yolunda ilerler ve o zaman diğer nurlu perdeler birer birer sıyrılır, kalkar ve yakınlar menzil, menziline, yani yakınların menziline, doğruların konağına varmış olur. Yalnız bu perdeleri duvar ve camlara benzetişimizden zan olunmasındaki Cenab-ı Hak bu dünyada insan gözüyle görünür. Çünkü o kutsal zat bu dünya gözüyle görünmekten münezzehtir. Ancak masivadan, yani Allah'tan gayrı olan şeylerden temizlenmiş olan kalp gönül gözüyle görebilir. Yalnız bu tövbe geçmiş günahlar içindir ve onlardan pişmanlık gösterilmektedir. Bu avamın tövbesidir ve makbuldür. Fakat has insanların tövbesi kalbi Allah'ı düşünmekten alıkoyan her şeyden tövbe etmektir. Sonra en has kullarının tövbesi ise Allah'ın huzurundan bir an bile gaflette, gaflette ve unutkanlığa düşmemektir. Bu tövbe sıddıkın, sıddıkların, doğruların tövbesidir. Bunlar hoş nefeslerinin değerini bilmişlerdir ve her bir nefeslerini dünya ve onun varlıklarından hayırlı görmüşlerdir. Perdelerden maksat kalbi Cenab-ı Hakk'ın görünüşlerinden alıkoyan dünyaya ait fikir ve suretleri kalbe doldurup gönülde resimlerini çizmektir. Demek ki eğer sal, salihin, saligin, saligin kalbinde Allah'tan gayrı olanlar bulunursa o kalp nurların görünüşlerine karşı perdelenmiştir ve bunlar ne kadar çoksa o perdelerin karanlığı o da karanlığı da o kadar fazla olur ve eğer bunlar az olursa nurlu perdeler görünür.
Onun için veliler Allah yoluna girer, saliklere sebepleri terk etti, terk ettirip hal, terk ettirip bir odada yalnız otururlar. Ta ki onların kalplerine dünya görünüşlere kapalı olmasının sebebi bu sebebi bu suretle olduğu gerçeğinin kesin boyun kesin olduğuna delil, tarikat saliki olmayan bir abid Cenab-ı Hakk'a dönük ve boynu bükük olarak yetmiş yıl ibadet ettiği halde bunun kalbinde saliklerde, yani salih insanlara hasıl olan şevk ve zevk ve vecd hal, halet, haletlerinden bir zerre bile görünmüyor. E, görünmüyor. Çünkü e, salih olmayan bir abidin ibadet eden kalbi dünya, fikir ve suretleriyle dolmuştur. Dünyanın fikir ve suretleriyle dolar. Yani bir saat bile bunlardan uzak kalamaz ve abid bu maddi, maddi şeyleri kalbinden, zihninden atmaya da çalışmaz ve çalışamaz, yapamaz ve saliklerin dediklerini dileyip yapamaz. Onun için e, çoğu zaman e, ben videolarımda ve çalışmalarımda diyorum ki kendinize zaman ayırın. Kendinizi e, huzurlu hissedeceğiniz ve e, sizi e, sakinleştirecek bir e, alan yaratın, bir ortam e, ayarlayın kendiniz için. Her gün böyle bir e, yarım saat ya da bir saat kendinize ayırın. Dinlenin, dinlendirin vücudunuzu, zihninizi ve e, kendinizi dinleyin. Kendi ruhunuzu dinlemeye çalışın. Ne diyor size? Onu bir dinleyin, farkına varın. Bu çok önemlidir. Kendi özüne dönebilmen için kendinle baş başa kalman gerekir. Eğer kendinle baş başa kalamıyorsan o zaman dünyanın e, dünyanın bu boş hevesleri seni oyalamakta demektir. Eğer Allah onun ibadetlerini kabul eder ve iman ile ölürse o kişi cennette kendisine vaat olunan nimetleri bulur. Çünkü Allah vaadini yerine getirir. Fakat salih, salige Allah ahirette yüksek makamlar ihsan eder. Yani salih ve salige derken erkek veya kadından bahsediyoruz. Bu da bize ispat eder ki kalbin önüne çekilen perdeler dünyanın şekil ve suretleridir.